Merhaba arkadaşlar. Haftalık analizimizin ikinci videosu endekslerle ilgili olacak. DAX ile başlayacağız. Alman borsası ile başlayacağız arkadaşlar. Evet, hafta içerisinde DAX ile ilgili e, ısrarla bir trend olduğunu, zaten ana trendin yukarı yönlü olduğunu ve e, dirençler kırıldıktan sonraki hareketlerde satış yönünde olmaması gerektiğini ısrarla söylemiştim. Özellikle şu arkadaşlar bakın e, on dört bin yüz seksen ile on dört bin iki yüz seksen arası. iki yüz seksen yukarı yönde kırıldıktan sonraki harekette zaten demiştik ki şu koyu gri alana kadar yukarıdaki hareket alanı var DAX'ın. Nitekim oralara kadar da geldik. Yani ondan sonraki günde dedik yani düzeltmeleri bekleyin, düzeltmelerde DAX tarafında alış yönünde olun diye ısrarla söylemiştik. Ama tabii tersi yönde hareket edenleri DAX çok ciddi zararlara uğrattı. Neden DAX'ta arkadaşlar, neden biz ısrarla e, düzeltmelerde destekleri deneyin e, diye söyledik? Bu arkadaşlar bir trend oluştuğu için, yani o şu e, on üç bin iki yüzler yukarı yönlü kırıldıktan sonra, yani şu haftalar süren değil mi düşüş trendi şurada kırıldıktan sonra on üç bin iki yüzleri kırıldıktan sonra bakın gelip burada retest yapıp buradan değil mi gitmiş yani. Yukarıya gitmiş. Tabii yukarıdaki direnç bandımız neresiydi arkadaşlar? on dört bin beş yüz elli ile altı yüz kırk arası. Bir direnç bölgesiydi. Buralardan defalarca satış geldi daha önce. bir, iki, üç, dördüncü satış. Beşincisinde yine aynı yerdeyiz. Şimdi yine direnç bölgesinin üzerine atmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Burası daha önce defalarca bakın çalıştığı için artık her test daha riskli oluyor. Yani e, satış yönünde olan arkadaşlar için her test daha riskli oluyor. Şimdi burada neyi takip etmek lazım? Arkadaşlar DAX'da burada takip ediyoruz. Bir, altı yüz kırk üzerinde kalıcı olacak mı olmayacak mı bunu takip edeceğiz. Yani şöyle göstereyim. Tabii e, burası günlükte daha belirgin olduğu için. Şimdi arkadaşlar bandın üzerine attık ama bu yeterli değil. Bu cuma kapanışı böyle olduğu için böyle bir görüntü var. Önümüzdeki süreçte DAX buralarda yani şöyle düzeltmeler yapsa bile geri buralara kadar geri çekilse bile arkadaşlar, yani çekilecek değil ama çekilip tekrar arkadaşlar yukarı yönlü başını çeviriyorsa bilin ki artık bu bantları desteğe çevirmiş olabilir. Şimdi o zaman nereyi destek olarak takip edeceğiz? Aslında direncin üzerine atmış ama tam kırılmadığı için şu an yorum yapmak biraz zor. Ee, aşağıda özellikle e, şu bant arkadaşlar on bir bin beş yüz yirmi ile on bir bin dört yüz arası. Yani bu bant e, bir desteğe dönüşmüş olabilir. Çünkü e, bölge içerisine girerken burada çok oyalandı ve yukarı attı arkadaşlar. Momentum bu şekilde. Ola ki önümüzdeki süreçte buralara kadar tekrar geri gelirse bu bölgeleri tekrar destek bandı olarak ne yapılabilir? Değerlendirebiliriz. O zaman DAX'la ilgili şunu söyleyeceğiz. Bir, altı yüz kırk üzerinde kalıcı oluyor mu olmuyor mu arkadaşlar? Buna bakalım. Ola ki Fiyat devam etti hafta içerisinde yukarı yönlü. O zaman diyeceğiz ki tamam, bu bölgeler artık desteğe dönüştü. Özellikle beş yüz elli ile altı yüz kırk arası desteğe dönüştü. Buralarda retestlerde destek bulduğu anda tekrar alış yönünde olunabilir ve hedefi de arkadaşlar nerede olur? sekiz yüz yirmiler. sekiz yüz yirmi ile on beş bin yüz arasındaki şu haftalıktaki genişçe bir direnç bölgesi olur. Ee, bu bandı kırdıktan sonra bu band net kırılmadı arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ama DAX güçlü, trendi güçlü. Onu da e, yok saymayın. Ee, önümüzdeki hafta eğer A B D tarafında tekrar toparlanma devam eder, e, bu cuma günü tarım dışı istihdamdan sonraki hareket e, ivme kazanırsa yukarı yönlü, o zaman DAX tarafında da yukarıdaki on dört bin sekiz yüz yirmi ile on beş bin yüz arasındaki bölgeye hareketin evrilmesi, devam etmesi de beklenir. DAX niye böyle oldu arkadaşlar? E, e, şöyle söyleyeyim. E, onların ekonomisi tarafında bir toparlanma verileri vardı. E, <coughs> işsizlik e, yok. Yani işsizlikle ilgili bir durum yok. E, yine enflasyonla düşüş var. Yine gelen enflasyon verileri enflasyon düştüğünü gösteriyor. O zaman DAX tarafında e, ekonomide bir, yani Almanya tarafında ekonomide bir sıkıntı görünmüyor arkadaşlar. Bu şekilde <coughs> pardon, bu şekilde yorumlayabiliriz arkadaşlar. Evet. DAX'la ilgili şu, şu an net söyleyemiyorum buraları çünkü görmemiz lazım arkadaşlar. Yani burayı değil mi? Desteği çevirip çevirmediğini görmek lazım. Şu an direnç bandının üzerine atmış ama bence daha net değil. Biraz e, riskli. Hafta açılışıyla eğer tekrar şu bölgelere salarsa, buralara salarsa buralarda destek bulup bulmadığına bakacağız. Buluyorsa, dönüyorsa arkadaşlar tekrar ne yapacağız? Alış yönünde işlem değerlendireceğiz. Bizim de aşağıda olmazsa olmaz kritik bölgemiz arkadaşlar on dört bin dört yüz. on dört bin dört yüzlerin aşağıya tekrar kırılması demek DAX'da e, zafiyet oluşması demek. Yani e, bir düzeltme hareketinin tekrar başladığını bize gösterir. Onun için on dört bin dört yüz rakamında dört saatlik grafikte, günlük grafikte dikkatlice de takip etmeniz gerekecek. Şimdi geldik Nasdaq tarafına. Nasdaq'la ilgili arkadaşlar e, yani Cuma günü tarım dışı istihdam verisi açıklanırken on bin yedi yüz civarındaydı Nasdaq. E, oralarda çok kritik noktalarda veriyi bekledi. Veri e, çok da kötü bir veri gelmedi. Yani geçen ay iki yüz altmış bin gelmişti tarım dışı istihdam. Bu ay iki yüz yirmi bin civarı geldi. iki yüz bin bekleniyordu. Yani aslında e, piyasayı rahatlatacak bir veriydi. Çarşamba, perşembe günü oldukça piyasayı zora sokacak e, veriler geldi. Açıklamalar geldi. E, çok ciddi baskı oluştu Nasdaq üzerinde ama Nasdaq sekiz yüz altmışların üzerine tekrar attığı anda tekrar bir rahatlamaya geçmiş oldu arkadaşlar. Şimdi Nasdaq'la ilgili önümüzdeki hafta neyi takip edeceğiz arkadaşlar? Önümüzdeki hafta Nasdaq'ta kritik direnç seviyesi şurası. on bir bin seksen ile on bir bin yüz yirmi arkadaşlar. Yok, yüz otuz. on bir bin yüz otuz. yüz yirmi demeyelim. yüz otuz. on bir bin yüz otuzlar yukarı yönlü dört saatlikte ve günlükte kırıldığı anda arkadaşlar e, şu aşağıdaki range alanı kadar yukarıya kayabilir. Yani e, on bir bin üç yüzler belki arada bir ara direnç olabilir ama on bir bin üç yüz seksen ile dört yüz altmış arasındaki bölgeye kadar alan açılabilir. Bakın tekrar ediyorum, on bir bin yüz otuzlar yukarı yönlü kırılırsa şuraya kadar, değil mi? Yukarıdaki bölgeye kadar bir alan açılabilir. Dikkatli olmak lazım. Haftaya gelecek enflasyon verileri şayet beklendiği gibi, hatta beklenenden daha da düşük gelirse o zaman çok sert yukarı yönlü hareketler olur. Nasdaq tarafında, A B D endeksleri tarafında. Bakın bu da işin e, veri ile ilgili boyutu. E, yani nereye kadar çekerler arkadaşlar? üç yüz altmış ile, pardon, üç yüz seksen ile dört yüz altmış arasındaki banda kadar da çekilebilir eğer yüz otuzlar kırılırsa yukarı yönlü ve üzerine gün kapanışı alırsa. Peki geri çekilmede, şimdi arkadaşlar geri çekilmede aşağıda yine e, günlükte bobin oluştu. Yani güzel bir bölge oluşturdu kendisine. Şurada bakın e, bir bobin oluştu. Hemen göstereyim şöyle. dokuz yüz on yedi ile hatta dokuz yüz ile diyelim. Kaç arası burası? E, yedi yüz elli arası. Yani şu band bir bobine dönüştü. E, burası tekrar fiyat geri gelirse buralara, buraların destek olması, değil mi? Buralarda tekrar tutunması beklenir arkadaşlar. Nasdaq tarafında çok kötü, e, enflasyon tarafında çok kötü bir durum olmazsa. E, Bir de dolar endeksi yüz üç nokta altıları da aşağıya kırarsa o zaman endeksler tarafında çok güzel hareketli olur. Yani aslında cuma günü e, ipten aldılar Nasdaq'ı, öyle söyleyebiliriz arkadaşlar. Aşağıda destek bölgemiz şöyle alt zamanda isterseniz takip edelim. Ola ki geri çekilmeler olursa arkadaşlar ilk etapta tekrar on bin sekiz yüz altmış ile on bin sekiz yüz bandını takip edeceğiz. sekiz yüzün altında tekrar mum bırakıyorsa arkadaşlar aşağıda on bin altı yüz yetmiş ile on bin altı yüz on arası ama e, oralara kadar düşmemesi lazım. Yani günlükte e, sekiz yüz sekiz yüz elli civarına kadar geri gelip oraları test etmesi normal olarak karşılayacağız. Daha aşağılara sekiz yüzün altına salmaması lazım. Salarsa kötü olur arkadaşlar. Yani salmaması lazım. Eğer olumlu seyir devam edecekse. E, o zaman şöyle özetlemek gerekirse önümüzdeki hafta dolar endeksi yüz üç nokta altılar aşağı yönlü kırarsa bu bizim için çok ciddi olumlu bir sinyal olacak. Yine e, Nasdaq tarafında on bir bin yüz otuzlarla yukarı yönlü kırılırsa on bir bin üç yüz altmış ile dört yüz on bin üç yüz seksen ile dört yüz altmış arasındaki bölgeye kadar fiyatı hızlıca alabilirler. Tabii bu perşembe günü enflasyon verisi var. O güne kadar belki de geri gelip düzeltme yapacak buralarda, değil mi? Tekrar veriyi beklemeye başlayabilir. Onu da e, takip etmek gerekecek arkadaşlar. Şu an görüntü fena değil. Nasdaq tarafında dipten bu günlükteki dönüş fena bir görüntü değil. Aşağıdaki desteğin hala çalıştığını, üçüncü kez burada dip yaptığını bize gösteriyor. Ama riskler hala geç, geçmiş durumda değil. Yeni bir trend oluşacaksa da ne demiştik arkadaşlar? İlk etapta e, şu Nereyi kırması lazım? İlk etapta arkadaşlar dört yüz altmışlar beş yüzlerin üzerine atması lazım. Bu e, belki ilk etapta olumlu bir sinyal olur ama Nasdaq'ın yeni bir trend başlatması için ise on iki bin iki yüzleri kırıp üzerinde haftalık kapanış yapması gerekiyor. Ondan sonra da zaten çok ciddi bir yükseliş hareketi de başlar arkadaşlar. Eğer on iki bin iki yüzler yukarı yönlü kırılırsa bunu da bu şekilde yorumlayalım. Ee, kötü senaryo içinde Nasdaq'ın on bin dört yüzleri aşağı yönlü kırıp altında günlük ve haftalık kapanış alması gerekiyor ki bu da o zaman dokuz bin altı yüz dokuz bin yedi yüz bandına kadar da alan açar. Bu da geniş bir perspektifte yorumumuz olsun kötü senaryo için arkadaşlar. Evet, Nasdaq'la ilgili bunu söylüyoruz. Şimdi gelelim hemen S P X tarafına. E, Cuma günkü bu hareket değil mi? Tüm A B D borsalarında olumlu bir görüntü çizdi. E, isterseniz S P X'de hemen şöyle değerlendirelim. Zaten S P X'de bizim destek bandımızı daha önce söylemiştik. Burası günlükte bir talep bölgesi. S P X ve Nasdaq henüz trende başlamamıştı. E, aşağıya geri geldi. Biz S P X'te şunu söylemiştik. üç bin sekiz yüz yirmi ile yedi yüz yirmi arası e, bir destek bölgesi. Üç bin yedi yüzler aşağı yönlü kırılıp günlük kapanış almadığı sürece S P X tarafında bu bölge destek bandı olarak takip edilir dedik. Bakın günlerce burayı korudular değil mi? Bu bandı korudular. Şu günlük bobinin olduğu alanı, hatta birazcık altına kadar da geldi buralar. Şu koyu gri alanı ben test edebilir diye düşünmüştüm ama test etmedi. Ee, o zaman S P X tarafında arkadaşlar üç bin yedi yüzler aşağı yönlü kırılmadığı sürece sıkıntı yok. Ee, yani en azından çöküş yok diyelim. Ee, şu an bir destek bulmuş görüntüsü var ama e, ara direnci de gelmiş durumda. Onu da söyleyelim. Yani S P X'te de o zaman arkadaşlar Nasdaq nasıl on üç bin, şey, on bir bin yüz otuzları kırması gerekiyorsa S P X'in de üç bin dokuz yüz kırk, otuz, biz kırk diyelim, üç bin dokuz yüz kırkları yukarı yönlü kırıp, değil mi? Şurayı kırıp, burası bakın direnç bölgesi. Şurada gerçi bir range alanı oluştu yani. Şöyle çok güçlü bir range var burada. Range'i de kırmak üzere aslında değil mi? Ee, onu üzerine koyabilir. Yani en azından şu bantlara kadar dört binlere, dört bin, e, belki daha da yukarılara kadar değil mi? Aslında hareketini yapması gerekiyor. Ee, şayet üç bin dokuz yüz otuzların üzerine atabilirse biz kırk diyelim arkadaşlar. üç bin dokuz yüz kırk rakamımız olsun. Şimdi şu an dirençteyiz. Önümüzdeki hafta buralardan bir düzeltme alabilir. E, hafta açılışını görmek lazım. Buralardan düzeltme alırsa tekrar beklemeye geçilmesi lazım. E, aşağıya gelirse tekrar alt bant değil mi? Buralar yani şu üç bin yedi yüz seksen üç bin sekiz yüz civarı buralar tekrar takip edilebilir. Günlükte de günlükte de bakalım arkadaşlar. Günlükte de nasıl bir görüntü var? Yani aslında günlükte de bir bobin arkadaşlar. Çok ciddi bobin yapmış burada. Yani şu bobinler değil mi? Bu bobinlerin yukarı dönüşleri, e, belki burayı tekrar bir teste gelip değil mi? Buraları şu üç bin sekiz yüz kırkların altına inip üç bin bin sekiz yüzlere kadar test edip buradan belki bir dönüş de alabilir. Yani enflasyon verisine kadar buralarda oyalanıp buradan da bir dönüş alabilir. Arkadaşlar enflasyon verisi dediğim gibi eğer beklentinin de altında gelirse çok ciddi yukarı yönlü hareketler oluşabilir. Endeksler tarafında bunu dikkatle takip etmek lazım. dört saatte üç bin dokuz yüz otuzun üzerinde, üç bin dokuz yüz kırk pardon, üç bin dokuz yüz kırkın üzerinde dört saatlik günlük kapanışlar direnci kırdığını bize gösterir. O zaman da nerelere kadar, en azından dört binlere kadar bir hareketin e, ivme kazanması da e, Dow Jones, şey, S P X tarafında beklenir. S P X'in yeni trende başlaması için ise dört bin yüz altmışların üzerinde hem günlük hem de haftalık kapanışlar gelmesi gerekiyor ki S P X tarafı da yeni bir ana trend değişimi oluşup yeni bir trende başlıyor diyebilelim arkadaşlar. Bu şekilde S P X'i değerlendiriyoruz. Şu anlık görüntü olumlu. Dow Jones tarafını değerlendirelim. Dow Jones zaten bir trend değil. DAX ve Dow Jones haftalardır kendi trendlerini yapmışlardı. Dow Jones'ta da otuz iki bin dört yüz ile otuz iki bin sekiz yüz arası bir destek bölgesiydi. Defalarca fiyat bakın buraya geldi. otuz iki bin kaça kadar gelmiş hatta dört yüz seksenlere kadar değil mi? Bu bölgeye kadar fiyat gelmiş. Şurası bir destek bandıydı. Burası fiyatı tuttu. Yukarıya gönderdi arkadaşlar. Cuma günü çok ciddi bir e, kırılım öncesi, yani bir çöküş öncesinde piyasaya can suyu vermiş oldular arkadaşlar. Evet. Şimdi Dow Jones tarafında da arkadaşlar bu e, otuz üç bin dört yüz otuz civarı buralar bir direnç bölgesiydi dört saatlikte. İsterseniz hemen gösterelim. Sanki o band kırılmış gibi görünüyor. Bakın defalarca değil mi? Burayı denedi yani. Kaç kez denemiş? bir, iki, üç, dört kez denemiş. Beşincisini de üzerine atmış. Önümüzdeki süreçte Dow Jones'ta buralara kadar gelip buralarda tutunup tekrar dönüş görüyorsak o zaman güzel. Yani buradan değil mi? Tekrar otuz üç bin dört yüzde otuz üç bin dört yüzde üç kaç burası? otuz üç bin dört yüzde otuz üç bin iki yüz elli arası buralara kadar gelip buralarda tutunup tekrar dönüşünü görüyorsanız bilin ki direnç bölgesi desteğe dönüşmüştür. Yani o zaman otuz üç bin dört yüz ellilerin üzerinde kalıcılık e, Dow Jones tarafında olumlu olarak yorumlanacak. Geri gelirse o zaman bir süre beklemek gerekebilir arkadaşlar. Tekrar geri gelirse en azından şu günlükte oluşan bobinin tekrar testi değil mi? Çünkü bu bobin üçünde de hem Nasdaq hem Dow Jones hem de S P X tarafında oluştu. Tekrar geri gelirse o zaman bu bobinin testini bekler. Bobinden tekrar dönüş alıyorsa o zaman diyeceğiz ki bobini test etti ve yukarı yönlü tekrar hareketine devam etti diyeceğiz. Ee, peki Dow Jones'un trendine devam için de gerekli arkadaşlar. otuz dört bin altı yüzlerin üzerinde günlük ve haftalık kapanışlar Dow Jones'u daha da yukarı hareketler, yani belki e, daha önce oluşturduğu zirveleri kırıp daha da yeni zirvelere götürebilir. Şu bölge bakın arkadaşlar.
Şu bölgenin kırılması. Yukarıda bir direnç bölgesi var ama olsun. Burası bu bant kırıldıktan sonra artık yeni zirvelere doğru ne yapar? Gider arkadaşlar. Zaten neresi var yukarıda? otuz altı bin dokuz yüzden otuz yedi bin civarı var. Ee, yani Dow Jones güçlü arkadaşlar. Onu söyleyelim. Şöyle zaten <coughs> trend hareketinde de gördüğünüz zaman evet burası güçlü arkadaşlar. Yani Dow Jones'la ilgili o zaman şunu söyleyelim. otuz iki bin dört yüzler aşağı yönlü kırılıp altında günlük ve haftalık kapanışlar almadığı sürece e, trendde bozulma olmaz, sıkıntı yok. E, destek bulduğu sürece yukarı yönlü hareketlerin beklentisi oluşur diye söyleyebiliriz arkadaşlar. <coughs> Pardon. Evet, Dow Jones'u da bu şekilde yorumluyorum arkadaşlar. Dow Jones'ta ve DAX tarafında görüntü de olumlu. Aslında şu an hepsini görüntü olumlu ama hafta başlangıcında belki geri çekilmeler olabilir. O zaman o günlük bobinleri testini bekleyip günlük bobini test ettikten sonra tekrar yukarı dönüş alıyorsa o zaman diyeceğiz ki evet, e, oluşan destekler de doğru anlamda çalışıyor. E, piyasa olumlu yönde devam ediyor diyeceğiz. Haftaya piyasayı bozacak tek veri de Perşembe günkü gelecek enflasyon verileri arkadaşlar. Yani o enflasyon verileri şayet beklenenin altında gelirse, isterseniz hemen e, madem videomuz burada yani bu endekslerle ilgili enflasyon verisinin önemli olduğunu söylüyoruz. İsterseniz hemen bir bakalım e, hangi veriler var haftaya, onları ya da beklenenler ne? Hani onu söyleyelim. O da videomuzun e, son bölümünde bize ekstra bilgi olsun. Evet, Investing'den bu veriler bölümünden arkadaşlar siz takip edebilirsiniz. Ben buradan çok açık telefondan takip ettiğim için biraz bekletebilirim. Veriler bölümünde ülkeyi seçip ve önemli verilerse eğer üç yıldız, iki yıldız seçip arkadaşlar ne yapabilirsiniz? Oradan veri takvimini, anlık veri paylaşımlarını takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi biraz internetimizde sıkıntı var arkadaşlar. Birazcık bekleteceğim. Gelecek hafta, gelecek haftayı seçelim. Gelecek hafta bakalım neler var arkadaşlar. Bize Perşembe günü, özellikle Perşembe günü odaklanacağız. Perşembe günkü veriler e, çok kritik olacak. Şöyle bakalım. Salı günü, çarşamba, A B D tarafı arkadaşlar, U S D yazan verileri takip ederseniz, şimdi çok fazla soru geliyor bununla ilgili. Evet, Perşembe günü arkadaşlar şöyle on altı otuz civarı açıklanabilir verimiz.
Evet, mesela çekirdek tüketici fiyat endeksi yıllık Aralık arkadaşlar. Aralık'ta bakın altıdan beş nokta yediye bir düşüş bekleniyor çekirdek tüketici enflasyonunda. Ee, yine aylık Aralık'ta ise ikiden üçe bir yükseliş bekleniyor. Yani aylıkta bir yükseliş var ama yıllıkta bir düşüş beklentisi var. Yine TÜFE'nin arkadaşlar çekirdek dışında yine bakın normal verilerde Aralık ayında aylıkta bir değişim beklenmiyor. Ama şu aslında bizim as-, asıl takip etmemiz gereken şu arkadaşlar. Tüketici fiyat endeksi TÜFE yıllık Aralık yedi nokta bir, yedi nokta birden altı buçuklara bir düşüş. Aslında çok ciddi bir düşüş bekleniyor değil mi? Ee, çok ciddi bir düşüş bu. Hani altı buçukların da altında, yani altı nokta üç, altı gibi bir rakam falan gelirse o zaman arkadaşlar yani çok ciddi anlamda endekslerde bir yukarı hareket başlar. Yani o kadar müthiş hareketler olur ki e, işte bu şu veri bizim için takip edebileceğimiz en önemli kritik veri haftaya arkadaşlar. Perşembe günü olacak veri. Belki Perşembeye kadar e, aşağı yukarı hareketler olabilir ama Perşembe günkü bu veri çok ciddi bir veri yani arkadaşlar. Önümüzdeki hafta belki de e, o Ocak ayı içerisindeki en önemli veri zaten. F E D toplantısına kadar, bir dahaki F E D toplantısına kadar tüm piyasayı etkileyecek veri bu arkadaşlar. Bu veri altı buçuk gelse bile yine iyi arkadaşlar. Çünkü dokuzlardan zaten altı buçuklara kadar enflasyonu çekmiş olacaklar. E, altı buçuğun altında bir rakam gelmesi de bu da çok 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 e, güzel bir veri olur. Umarım öyle olur arkadaşlar. altı nokta üç, altı civarı gelirse e, yani bir yıldır belki de piyasadaki bu e, ayı havası belki de artık uzun bir süreliğine e, tekrar boğaya dönebilir. Bu çok önemli bir veri olacak arkadaşlar. Aralık ayı e, tüketici fiyat endeksi yıllık bazda bakıldığı zaman. Evet, videomuzun e, son e, bilgisi de bu olsun arkadaşlar. Bir diğer videoda değerli metalleri değerlendireceğiz arkadaşlar. Diğer videomuzda görüşmek üzere.